Şimdi stüdyomuzda yanımda Bahçeşehir Üniversitesi Stratejik Araştırma Merkezi Başkanı Abdullah Ağar var. Bu saldırıyı konuşacağız. Bugüne ve bundan sonrasına ilişkin ne söylüyor diye. Hoş geldiniz. Merhaba.
Teşekkür ederim Serap Hanım.
Ya bir ard arda çok teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyiz ama bu haberler tabii moralimizi bozuyor. Dün pazar günü bir ayinde gerçekleşen bu saldırı ve ardından da neler oluyor? Şimdi kim nereye mesaj veriyor? Ne hedefleniyor böyle bir saldırıyla diye soruyoruz. O yüzden hemen size sorayım bu soruları. Ne hedeflenmiş olabilir bu saldırıyla?
Şimdi tabii yayın yasağı var.
Evet.
O yüzden saldırının detaylarıyla ilgili çok fazla konuşmayacağız, konuşamayacağız. Ama tabii ne oluyor? Bölgedeki gelişmeler nasıl bir bağlantısı var? Ona dair bir bakış açısı geliştirmeye çalışacağız. Şimdi özellikle Gazze meselesinin baş göstermesinden sonra DAEŞ'in fırsattan istifade ile hem Türkiye'de hem de dünyanın değişik ülkelerinde yaşanan teolojik gerilimi kendi menfaatleri doğrultusunda kullanmak niyet ve maksadıyla bir takım saldırılar yapacağı, yapmak isteyeceği uzun zamandan beri konuşuluyordu. Yani özellikle Avrupa'da yalnız kurt eylemlerinin baş gösterebileceğine dair Avrupa istihbaratlarından yapılan bazı uyazlar
Evet. Tabii Noel için uyarılar yapıldı o dönemde. Türkiye'de de aynı şekilde.
vardı. Türkiye'de de açıkçası DAEŞ'in eylem yapacağına dair duyumlar vardı ve Türk devleti gerek Emniyet İstihbarat gerek Milli İstihbarat Teşkilatı ortaya koymuş olduğu çabalarla bunlara engel oldu. Yani özellikle DAEŞ'e yapılan operasyonlarla birlikte yapması, yani sinagoglara, kiliselere ve hatta Irak Büyükelçiliğine yapmasını planladığı saldırının önüne geçildi. Şimdi burada bir saldırı var. Şimdi tabii anlamı ne? Ona bakacağız ama olay kendi içerisinde bence çok ilginç. Bildik DAEŞ eylemlerinden farklı. Hatta en başta görüntüleri izlediğimiz zaman şöyle bir cümle kurduk. Ya dedik bu işte bir şey var. Hani teolojik emelli olmasından ziyade şahsi bir hesaba dayalı gibi gözüküyor.
Kişisel bir şey mi? Tek birini mi hedef alıyor değil mi? Öyle düşünüldü en başta.
Tek kişiyi, şimdi en başta sokaktaki görüntüleri vardı.
Hı hı.
Sonra kilise içerisinden bir görüntü geldi. O görüntüde de ilginç. Yani orada bir tek kişiyi hedef aldıkları gözüküyor. İki kişinin. Hatta birisinin silahını tutukluk yaptığı filan ifade ediliyor. Bu olayın kendi içerisinde adli boyutu.
Hı hı.
Bunu güvenlik kuvvetlerimiz zaten yayın yasağı da var. Bunu kendileri zaten araştıracaklar ve bağlantıları kurmaya çalışacaklar.
Hı hı.
Şimdi bizim açımızdan ise bir takım DAEŞ'le ilgili Özel cümlelerin kurulması zamanı. Şimdi bu Suriye'den Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesiyle ilgili bir tartışma baş gösterdi. İlginç bir şekilde.
Suriye'den mi, Irak'tan mı?
Hem Suriye'den hem Irak'tan.
Hem Irak'tan.
Şimdi ikisi de var. Şimdi hatta şöyle bir cümle kuruluyor. Türkiye YPG PKK'yı biz bırakırsak çiğ çiğ yer, işte onu bir şekilde rejimin himayesine veya Rusların himayesine bırakalım gibi bir takım cümleler falan da geçiyor işin içerisinde. Ama bir başka paradigma var. Şimdi özellikle 7 Ekim saldırısı pek çok bakış açısını ve stratejiyi değiştirdiğini, etkilediğini ve özellikle Batı dünyasının Gazze saldırısıyla ilgili, yani daha doğrusu 7 Ekim saldırısıyla ilgili pek çok ders çıkarttıklarını düşünüyorum. Şimdi temelde 7 Ekim'den önce ne vardı Serap Hanım tartışmada? Rusya ve İran, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'ni Suriye'den çıkartmaya yönelik bir siyaseti ve strateji uyguluyorlardı. Buna karşılık Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail de İran'ı özellikle Suriye'den çıkartma stratejisi uyguluyordu. Buna dair bir mücadele vardı kendi içlerinde. Şimdi 7 Ekim'de ne oldu? Bir Şii asil devlet kendi hassasiyetleri diyelim, hani oradaki hassasiyetlere çok dokunmadan bir Sünni vekili kullanarak büyük bir kırılmaya sebebiyet verdi Orta Doğu coğrafyasında. Yani Hamas kendi açmazları, kendi hassasiyetleri, kendi çaresizliği, terk edilmiş duygusu, İsrail kendi üzerinde kurmuş olduğu baskılar, bunların hepsi kendi içerisinde doğru ama askeri kabiliyetinin taşlarını kim döşedi? İran döşedi. Ve hepimiz çok iyi biliyoruz ki bugün Hamas'ın ortaya koymuş olduğu askeri etkinin altında İran, hatta arkasında da daha büyük bir asil Rusya olduğuna dair de bir takım muhakemeler var.
İran var.
Şimdi bundan sonraki süreçte vekaletler savaşı veya mücadele nasıl devam edecek?
Tüm bunların IŞİD'le ilgisine, yani böyle bir eylemle.
Evet, aynen en önemli.
Daha basitleştirirsek, yani çünkü terör örgütleri hem kendilerini kullananların hedefleri doğrultusunda eylemler yapıyor, hem de kendi çıkarları doğrultusunda kendilerini kullananlara ya da başka yerlere mesaj için eylemler yapıyor.
Şimdi ben cümleyi şöyle: asiller şeytan, vekiller şeytandan da şeytan.
Mesela bu hangi kategoride ele alınmalı?
Yani ne demek istiyorum? Şimdi asillerin vekilleri terör örgütlerinin devlet dışı aktörleri kullanmanın karşılığında terör örgütleri, devlet dışı aktörler de asilleri kullanıyorlar kendi menfaatleri doğrultusunda. Yani böyle bir kendine özgü simbiyoz ilişkiler var. Simbiyoz, karma karışık simbiyoz ilişkiler var. Hatta öyle ilişkiler var ki bir terör örgütü Birbiriyle mücadele eden asilleri dahi kullanıyor. Örneğin YPG PKK terör örgütünün hem Amerika Birleşik Devletleri ile geliştirmiş olduğu ilişkiler var.
Evet.
Hem İran'da geliştirmiş olduğu ilişkiler var. Hatta diğer pek çok aktörle geliştirmiş olduğu ilişkiler var.
Hı hı.
Buna benzer ilişkileri sadece YPG PKK terör örgütü için değil, diğer bölgedeki terör örgütleri ve devlet dışı aktörler için de kullanmak gerekiyor.
Şimdi ben hala kullanışlıyım mesajı da veriyorlar. Daha güçlenebilmek için ben hala güçlüyüm mesajı vermeye de çalışıyorlar. Örneğin IŞİD, ben sizle belki de televizyonlarda yaptığınız ilk röportajlardan birini çok yıllar önce yapmıştım ve o zaman konumuz IŞİD'ti. Ve daha az tanıyorduk o zaman.
Evet.
Tabii Suriye ve Irak özelinde konuşuyorduk. O günden bugüne IŞİD'in geldiği yere bakarsak mesela buna da o gözle de bakmak lazım. Bambaşka şeyler yaşandı bölgede ve ülkemizde son operasyonlar üzerine. Yani IŞİD terör örgütü olarak bir mesaj vermek istiyorsa ne olabilir bu?
Şimdi en büyük soru o zaten.
Hı hı.
<laughs> Şimdi tabii
Ya birileri IŞİD üzerinden mi mesaj veriyor ya da bir şeyi tetiklemeye mi çalışıyor, yoksa IŞİD terör örgütü kendi hedefleri üzerinden mi bir şey yapmaya çalışıyor?
birkaç tane veri paylaşacağım şimdi izninizle ama önce şöyle bir gerçeklik var. Yani özellikle 7 Ekim saldırısından sonra gelişen süreçleri IŞİD doğrusal olarak kendi menfaatleri doğrultusunda kullanmak istedi.
Hı hı.
Ama asimetrik olarak birileri IŞİD terör örgütünü devreye gir, topa gir gibi bir takım manipüleler ortaya koymuş olabilir mi? Bu da çok mümkün.
Hı hı.
Şimdi izin verirseniz birkaç tane veri paylaşacağım.
Lütfen.
Özellikle IŞİD'in güçlü olduğu dönemlerde Irak'ta günde 30 tane eylem yaparken bugün Irak'ta ayda 7 tane 8 tane eylem yapabilir pozisyona geldi. Yani gücü %99 oranında azaldı. Bu doğru bir cümle. Yani Iraklı mekanizmaların işte Irak'ta IŞİD kalmadı gibi bir takım cümleler kurmaları anlaşılabilir bir şey. Ama aması var. Şimdi Suriye tarafına bakalım. Suriye'de ben her zaman ikaz etmeye çalışmıştım. Demiştim ki Orta Çöl'de, Badiye'de yaklaşık 8 ila 12 bin kilometre karelik bir alanda IŞİD'in konvansiyonel varlığı devam ediyor. Şimdi bunu çok önemsemediler. Yani gündemin içerisinde IŞİD'de biraz düşük profil gittiği için milletin çok da dikkatini çekmedi. Ben o zamandan beri hep şunu ifade etmeye çalıştım. IŞİD'in potansiyeli devam ediyor. Konvansiyonel potansiyeli devam ediyor. Şimdi bu ilginç bir şekilde Gazze olayından sonra yükselişe geçti. Ne oldu? 2024'ün ilk 10 gününde Suriye'nin 14 tane vilayetinden 7'sinde eylem yaptı IŞİD. Ne kadar? Söyleyeyim size, 35 saldırı gerçekleştirmiş.
2024'te sadece.
2024'ün ilk 10 gününde.
Şimdi 2024'ün 16 Ocağı'nda ise PKK'nın elindeki hapishanelerden DAEŞ'lerin firar etmesi için saldırı düzenlemiş. 18'inde de Amerikalılar işte Suriye'den, Irak'tan çekilelim gibi bir görüşme aritmetiği medyaya sızdırıldı, söylendi. Yani belli ki bizim bu konuları konuşmamızı istiyorlar. Bu konuların tartışılmasını istiyorlar. Şimdi IŞİD özellikle Orta Çöl'de, yani Suriye'de, yani Fırat'ın batısında kalan alanlarda, Dera'da, Palmira'da, Badiye Çölü'nde Şam yolunda kontrol edecek şekilde bir etkisi var. Şimdi ben bir soru soracağım. İran'ın Şii vekillerinin panzehiri kim? Hemen aklıma neresi geliyor? Irak'taki mezhep savaşı geliyor. 2006 yılında IŞİD'in Samarra'daki askeriye türbesini bombalamasıyla birlikte Irak'ta bir iç savaş çıkmıştı. Yani askeriye türbesinin özelliği ne? Aliül Hadi 10. İmam, Hasanül Askeri 11. İmam ve 12. İmam Kayıp Mehdi'nin ortaya çıkacağına, nüzul edeceğine inanılan türbe. İmameyn türbesi veya askeriye türbesi. Burayı vurmasıyla Irak'ta mezhep temelli bir iç savaş çıktı. Bu mezhep temelli iç savaş kimin işine yaradı?
Kimin?
Kimlerin işine yaradı? İşgalcilerin ve Irak pastasını paylaşmak isteyenlerin işine yaradı. Şimdi bu bir. İkincisi, özellikle 2012 yılında bu hapishane baskınını okuyunca hemen aklıma şey geldi. IŞİD'in yükselişinin tabanında yer alan hapishane olayları aklıma geldi. Ebu Garip ve Taci cezaevleri basılmıştı IŞİD'in dışarıdaki elemanları tarafından ve oradan Irak Merkez Hükümeti başka söylüyor, IŞİD başka söylüyor, yabancı kaynaklar başka söylüyor. Biz diyelim ki ortalama 6000 IŞİD'li o hapishanelerden firar etmişti. Ve o 6000 IŞİD'linin, yani hapishane tedrisatından geçmiş IŞİD'lerin bir şekilde coğrafyaya yayılmasından hemen sonra 2014'te Musul'a girmesiyle beraber IŞİD kaosunu görmeye başladı. İki koca ülkeyi işgal etti neredeyse, ele geçirdi. Ve ondan sonra yaşanan süreçler ve yaşanan süreçlerle beraber YPG, PKK terör örgütünün DAEŞ'le mücadele ediyor yalanıyla kisvesiyle yükselmesi.
Amerika ile işbirliği.
Şimdi burada bir plan tıkır tıkır kendi de dehli içerisinde.
Ki 2015-2016 sonrasında ne yazık ki biz de IŞİD saldırılarında çok büyük acı kayıplar da verdik.
Şimdi biz çok büyük bir iş başardık aslında. Dünyadaki en önemli teolojik zaferi Türk Silahlı Kuvvetleri başardı. Bu çok konuşulmaz. Türk Silahlı Kuvvetleri, IŞİD neydi? Ben bir kıyamet savaşı yapacağım iddiasıyla ortaya çıkmış bir terör örgütüydü. Neydi yapacağı yerin adı? Amak ve Dabık.
Şimdi Amak'a giremedi. Amak bizim Amik Ovası. Dabık nerede? Bizim Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi. Türkiye Cumhuriyet Devleti dünyadaki bütün teolojik dogmalara meydan okuyan ve bütün teolojik dogmaların batıl olduğunu Dabık'ta IŞİD'i yerle yeksan ederek aslında ispatladı. Bu cümleyi niye kuruyorum Serap Hanım biliyor musunuz? Bugün dünya korkunç bir teolojik dogma bunalımında. Yani teolojik dogmalardan kaynaklanan siyaset ve stratejiler dünyanın bütününde bir güvenlik bunalımına sebebiyet vermiş durumda. Şimdi bunları niye söylüyorum? Bir çözüm adresi, çözüm göstermek için, Türkiye'nin bu noktada vizyonunu vurgulamak için söylüyorum. Şimdi DAEŞ'in elinden bu kıyamet savaşı silahını elinden alan ve bu silahı kalan Türkiye, kavramsal olarak şu an dünya üzerinde devam etmekte olan teolojik bunalımlara da çözüm üretebilecek bir bilgi birikimine ve inanç yapılanmasına sahip. Bunun için söylüyorum. Neden? Şimdi bakın. İsrail ne yapıyor? Bir din savaşı yapıyor. Bunu ben söylemiyorum. Netanyahu bizzat kendisi söyledi zaten. Yani işte Tevrat'tan bablar okuyarak, işte Arz-ı Mevud, Megiddo Dağcı veya işte kahinist bir takım yaklaşımlarla beraber Gazze'yi önde bir teolojik engel olarak görüyor. Ve diyor ki ben bu Gazze'yi diyor boşaltacağım, 2,3 milyon buradan gidecek, burayı ben yıkacağım ve yeniden inşa edeceğim. Bu bizzat Netanyahu'nun lafları, cümleleri. Bu bir teolojik dogmadan, bir batıl inanıştan kaynaklanıyor. Ama bu teolojik dogma sadece Netanyahu'da yok ki. Yani sadece Yahudiliğe özgü değil ki veya bu teolojik dogmaları benimsemiş Yahudilerde olan bir şey değil ki. Bu asıl büyük patronda var. Amerika Birleşik Devletleri'nde var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki siyasi iktidarı nasıl tanımlıyoruz biz? Neokonlar diye tanımlıyoruz. Evangelistler diye tanımlıyoruz. Veya işte bir şekilde White Anglo-Saxon Protestan olarak tanımlıyoruz. Bu aynı benzer teolojik dogma onlarda da var. Şimdi onlar şimdi izin verirseniz bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yani ondan sonra Türkiye'ye dair bir cümle kuracağım ve bu IŞİD olayına bağlayacağım. Şimdi bu teolojik dogma 21. yüzyıla damgasını vurdu. Neyle damgasını vurdu? Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak ve Afganistan işgalleriyle damgasını vurdu. Bunu da kim söyledi? Dönemin savaşa karar verici iradesi neokonlar başında Bush söyledi. Dedi ki ben bir crusade yapıyorum dedi. Bir Haçlı savaşı, bir kutsal savaş yapıyorum dedi. Yani o da 21. yüzyılda bir kıyamet savaşının kopacağına inanan bir dogmatik figür.
Evet.
Şimdi bu iki. Şimdi benzer bir dogma kimde var?
İran'da var. İran'da reisi çıktı Birleşmiş Milletler kürsüsünde Mehdi gelecek, Mehdi hayatta dedi. Şimdi şeyi bilenler yani İran'ın Irak, Suriye, Lübnan, Yemen alanlarındaki yayılmacı tutumunu benim bilenler bunun bir Mehdi öğretisi temelli olduğunu bilirler zaten. Hatta Sistani'nin veya bir şekilde Necef merkezli Şii siyasal İslam'ıyla Kum merkezli İran Şii siyasal İslam'ının Mehdi öğretisinde bazı farklılıklar yaşadığını da bilirler.
Sizi çok bölmek istemiyorum ama çok sınırlı vaktimiz kaldı diye.
Tamam, o zaman bitireyim.
Bütün az önce koyduğunuz, yani verdiğiniz bilgilerden yola çıkarak Amerika ve İran arasında son yaşanan artık savaşın sonu, yani neredeyse kapısını çalan bu gerilimde IŞİD mi kullanılacak, ne için kullanılacak?
Evet.
Bir de bütün bunlardan bağımsız bir İtalyan kilisesi. Mesela Nevzat Çiçek'le bir önceki saatte konuştuk. Dedi ki İtalyanlar şu son dönemde Türkiye-İtalya göçmen konusu bunlarla ilgili bir mesaj da olabilir.
Akla geliyor.
Neden bir İtalyan kilisesi? Belki de böyle de bir vurgu ve mesaj var dedi. Bu da olabilir mi?
Meloni Türkiye'ye geldiği zaman ne oldu? Buna dair bir soru aklıma geldi. Bilmiyorum ama. Yani şimdi İtalyan Başbakanı bir çalışma ziyareti için Türkiye'ye geldi.
Hı hı.
Sayın Erdoğan'la konuştular. Burada ne konuşuldu? Bu konuşmadan dolayı birileri İtalya'nın pozisyonundan dolayı rahatsız olup İtalya merkezli bir Katolik kilisesine saldırı düzenlemiş olabilir mi? Bu bir soru işareti olarak ortada duruyor.
Hı hı.
Ama bunu bilmiyorum. Çünkü oradaki Sayın Erdoğan'la Meloni'de görüştüler.
Çerçevesini bilmiyoruz. Evet.
Ne görüştüler? Bundan birileri rahatsız oldu. İtalya'ya verdikleri bir mesaj olabilir mi? Akla geliyor. Ama bir bakış açısı olarak akla geliyor.
Evet.
Benim değerlendirmem, izin verirseniz tamamlayayım.
Tabii.
Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi önümüzde çok kritik bir süreç var. Şimdi İran'la İsrail arasında, İran Amerika Birleşik Devletleri arasında dün de 3 Amerikan askerin hayatını kaybetti.
Hı hı.
34'ün yaralanmasına sebebiyet veren son derece kritik bir gelişme yaşandı. Şimdi bu gelişmeler trafiği içerisinde Suriye'de ve Irak'ta ne olacak? Suriye'deki ve Irak'taki gelişmeler bizi nasıl etkileyecek? Biz olaya müdahil olurken İran'ın vekili olarak mı müdahil olacağız? Amerika Birleşik Devletleri'nin vekili olarak mı müdahil olacak? Yoksa çözümün bir adresi olarak mı müdahil olacağız? Çünkü sonuçta Türkiye üzerinde kıyasıya bir kavga var. Atlantik'le Avrasya arasında. Şimdi burada son derece hassas bir süreç. Şimdi bizi YPG PKK ile ilgili bir süreç kendi dinamikleri içerisinde gelişiyor. Şimdi Erbil'in, şimdi Irak merkezi hükümeti bastırıyor. Çünkü orada da büyük kırılmalar yaşandı bu son süreçlerle birlikte. Yani siyasi anlamda bir baskı var. Sudani başta olmak üzere, İçişleri Bakanı başta olmak üzere artık Amerika Birleşik Devletleri ülkemizden gidin.
Hı hı.
Şimdi ülkemizden gidin deyince nereye gidecekler? Irak'tan çıkacaklar ama hayır, Erbil merkezli. Behdinan merkezi bir başka fotoğraf şekillenmeye başlayacak. Şimdi bu kimleri ve nasıl etkileyecek? YPG PKK ile ilgili mücadelemizi nasıl etkileyecek? Şimdi F-16 satışı Türkiye'nin bir şekilde İsveç'in NATO'ya girmesiyle ilgili vermiş olduğu icazet, Gazze'den Amerika Birleşik Devletleri'ne çıkartmış olduğu dersler, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu ile ilgili hesapları, Güney Kafkaslarla ve Orta Asya ile ilgili hesapları, Balkanlarla ilgili hesapları ve Afrika ile ilgili hesapları. Şimdi burada Türkiye ile İsrail güvenliği ile ilgili hesapları, Orta Doğu'daki denklemlerle ilgili hesapları, Türkiye'yi nereye yerleştirmek isteyecek? Türkiye ile nasıl bir işbirliği veya nasıl bir karşılık üretmek isteyecek? Bu noktada İran'ın ve Rusya'nın pozisyonları ne olacak? Türkiye bir şekilde Türkiye bir arafta kalmış durumda. Türkiye evet bir jeopolitik çekim merkezi olarak geleceğe yürümek istiyor. Ama bu son derece zor.
Evet.
Şimdi bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri Atlantik ekseni çekiştiriyor. Bir taraftan Rusya, İran, Avrasya ekseni çekiştiriyor. Şimdi bir taraftan ilişkiler var, iyi ilişkiler var ama bir taraftan korkunç rekabetler var.
Evet.
Bu açılardan bakıldığı zaman Türkiye ne yapacak?
Son cümlelerini rica edeceğim.
Türkiye bakın teolojik savaşların, mezhep savaşlarının, meşrep savaşlarının ve etnik savaşların geleceğe damgasını vuracak bir süreçteyiz. Şimdi burada sorumuz şu. Türkiye sorunun bir parçası mı olacak?
Çözümün bir parçası.
Çözümün bir adresi mi olacak? Bak bu kavramsal çözümü üretmek son derece önemli. Niye bitiriyorum? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri nerede tıkandı? Ahlaki üstünlüğünü yitirmesiyle beraber tıkandı. Yani kavramsal bir bozgun yaşadı kendi kendisine, kural temelli dünyanın düzenini kendi eliyle bozdu. Bu neye sebebiyet verdi? Siyaset üretememesine. Siyaset üretememesi, strateji üretememesine, güvenlik üretememesine ve ekonomik anlamda çözüm üretememesine sebebiyet verecek ve çöken bir imparatorluk fotoğrafı ortaya koyacak. Şimdi sorumuz şu. Biz savunma sanayinde güçlenmeye çalışıyoruz. Ama savunma sanayinde güçlenme çabamız sorunun bir parçası olan Orta Doğu'daki mezhep savaşları, meşrep savaşları, din savaşları bir parçası olan Türkiye mi, yoksa kavramsal çözümler üreterek hem Orta Doğu'ya hem insanlığa yol göstermeye aklını ve kavramsal çözümlerini üretmiş bir Türkiye fotoğrafıyla beraber mi mücadele edeceğiz?
Evet. Evet, o yüzden bundan sonra atılacak her adım, verilecek her mesaj çok önemli.
Yani cümlem şu. İran'ın vekili mi, Rusya'nın vekili mi, Amerika Birleşik Devletleri'nin vekili mi, yoksa bütün bu sorunun parçası olan ülkelere yol gösterme aklını üretmiş?
Ama bir yandan da ben NATO'nun yanındayım demiş oldu Türkiye, tabii ki bir NATO müttefiki olarak, NATO üyesi olarak son İsveç'e onayıyla biraz ama
Ya Serap Hanım, o iş daha çok su götürür çünkü Yunanistan'la ilgili mesele açıkçası çok büyük bir güvensizlik kaynağı yine. Yani sonuçta bize F-16 Viper'ları verecek, öyle gözüküyor. Yunanistan Rafale'ler, F-35'ler, onlara Viper'lar.
F-35'ler.
Şimdi bir diğer tarafı Yunanistan'a hani çok teneke hurda cinsinden şeyler veriyor ama yani sonuçta onlara hibe ediyor. Bize parayla satarken bile nazlanıyor. Yani ortada konuşulması gereken çok konu var.
Evet. Çok konu var. Zamanımız yetmez.
Uzatmayalım. <laughs> Tamam, uzatmayalım.
Sizle yine konuşuruz. Sağ olun.
Tamam.
Sizi o yüzden ara ara böldüm ama çok teşekkürler Abdullah katkınız için.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.